Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Burada bir abimizi yakaladık. Stihl motoru varmış, bir tane daha alıyor. Abi dedim bu ne zenginlik, bu nedendir? Şimdi birkaç motorla ilgili tecrübelerini aktaracak bize. Abi önce isim, soy isim neydi bize bir anlatsan, nerelisin?
İsmail Çayan.
İsmail?
Çayan.
İsmail Çayan.
Evet.
Abi bu tırpan hakkında biraz seninle az önce konuştuk. Bayağı bilgilerim var. Şimdi biraz motorları kıyaslama yapalım. Bu Stihl'in özelliği nedir yani? Niye Stihl ve diğerleri?
Stihl'in özelliği devir yüksekliği var. Devir yüksekliğinden.
Mesela kullanırken nasıl oluyor bahçede yani? Deviri yüksek olmanın avantajı nedir?
Kullanırken de öbür motorlara göre bunun gücü daha fazla.
Daha fazla.
Stihl motorun kesimiyle öbür motorların kesimi aynı değil.
Mesela evet,
Ota vurduğun zaman bu keskin bıçakla kör bıçak nasıl? Keskin bıçak gibi gidiyor.
kesiyor.
Evet, kesiyor.
Peki ağırlığı, kol ağırlığı falan diğer.
Ağırlık kolun yorulmuyor. Hafif. Öbürlerine göre çok hafif.
Mesela diğer hangi motorları kullandın sırt motoru olarak?
Ben Kavasaki kullandım. Onu döküldüğü zaman daha toplama şansın yok.
Ama nasıl çalışması falan?
Çalışması bilen
Köyde bayağı kişi de var Kawasaki, memnun herkes bilmiyorum.
bunu tutmuyor. Bunu tutmuyor.
Bunun kadar şeyin.
Husqvarna kullandım. O da bir arıza yaptığı zaman daha toparlayamıyorsun. Olemac kullandım. O da kolu bilen çok ağır. Bizim işimiz değil o.
Aynen.
Yaşlı işi değil o.
<laughs> Beni öldürdü. Sen az önce bir benzetme yaptın Stihl'le diğer motoru.
Genç işi.
Stihl dedin işte şu arabaya benziyor köyde.
Evet, Stihl zaten köy için, kullanan için Renault arabası. Öbür motorlarda Tofaş'a benziyor. Tez dökülüyor, daha toplayamıyorsun.
Peki tırpan biçerken mesela nelere dikkat etmeliyiz? Mesela çok otta, çok ot var diyelim. Üstten aşağı mı biçelim, alttan yukarı mı?
Üstten aşağı biçeceksin.
Mesela üstten aşağı biçtiğimiz zaman biçtiğimiz ot diğer alttakinin üstüne gelirse sıkıntı olur mu? Şimdi bu sefer daha çok gelir.
Sıkıntı
O aynı otu bir daha parçalamak zorunda.
zorla. Aynen öyle, üzerinden aşağı indirirsen daha güzel biçiliyor.
Sen öyle yapıyorsun yani motor olarak.
Ben öyle yapıyorum.
Peki mesela bu ben şeyi de merak ediyorum. İsmi neydi unuttum az başında.
İsmail.
İsmail abi. Mesela motoru çalıştırırken bu ara gazı veriyoruz ya.
Evet.
Bunu nasıl yapmak lazım? Mesela sürekli ara gazıyla mı?
Sürekli gaza basmayacaksın. Motoru yorarsın.
Yani bir basacaksın diyelim 10-15 saniye çalışacaksın.
Arada bazen hava aldıracaksın motora. Motorun da bir nefes alma şeyi var.
Değil mi? Sürekli
Devamlı, evet, aynen öyle.
böyle sürekli ara gazı ara gazı.
Arabaya ufak bir desle devamlı gaz basarsan ne olur? Aynı onun gibi bunun da bir şeyi var.
Şimdi sende bir Stihl var değil mi?
Var, bir stilim var.
Peki niye ikinciyi alıyorsun? Onu sorayım şimdi.
İkinci niye alıyorum?
Çocuk yövmiyeye gidiyor.
Evet.
Elimden alıyor motoru. Onun için benim motorumu kimse kullanmayacak.
<laughs>
O yüzden. <laughs> Onun için.
Emanet değil ama kendi oğluma bile emanet edemem diyorsun.
Emanet emanet vermiyorum. Araba var misal.
Evet.
Arabayı bile onun arabası var. Arabasını bir yere giderken benimki 100 lira yakıyor.
Şey takıyor, bıçak takıyor yani.
Onunki 20 lira yakıyor.
Testere bıçak. O zaman takacak.
Kendi arabamla gidiyorum.
Bunları takmaya gerek.
Değil mi?
Amanet almayacaksın, amanet vermeyeceksin.
Abi motoru kim alıyor?
Evet.
Ben takman gerek yok.
Şunları ha, şunları takmıyorum.
Ha,
Bunları takma.
Yani.
onları koy yine sen.
Ya koyalım.
Hı hı.
Öbürleri takmıyorum.
Evet ustam.
Kolu, şeyi hepsi tamam.
Kaç dakikada hallettin bu şey işini? Kurma işini.
10 dakika.
10 dakika.
Sürmedi bile 10 dakika.
Maşallah.
Ulan az bir dur ya.
Ya bu bizim. Ya diğer motorlara göre performansı daha yüksek.
Efendim.
Şimdi İsmail abiden tecrübeleri aldık.
Şunu niye takmıyorsun?
İsmail abinin karizmatik oğlundan.
Ya o şurada bir iş görmüyor ya.
Senin ismin neydi abi?
Bak şurada.
Ergani.
Ergın.
Ha şurada var kol olan bak.
Ergani.
Yani bu bir işine yaramayacak.
Ergan.
Ergani.
Yani boşuna ağırlık yapmana gerek yok
Ergani.
Kim var
şu.
Tamam.
İsmini kim koydu öyle bu civarda?
Aziz'den yoktu, şeyler yaptılar diyor.
Rahmetli dedem koymuş, anlamından dolayı koymuş ismini.
Ben ne dedim arayayım? Oturup söktüm attım.
Anlamı nedir?
Orada boşuna ne ağırlık yapacağım?
Gönlü zengin er.
Bir işim görmüyor.
Yani ismimizin anlamını taşımaya çalışıyoruz.
Maşallah ya. Anladım çok
Ya ben de uzun süredir 2 yıldır falan Stihl motoru kullanıyorum.
Akşamdan mı gel? Kalkıp ben alayım.
Yani performans olarak, devir olarak, güç olarak diğer motorlarda bayağı fark ediyor. Artı bir de
Tamam, tamam. Yok fark etmez, sabahtan niye gideceğim?
Kawasaki'de kullandım, Olemax'ta kullandım, Husqvarna'da kullandım.
Tamam, tamam, tamam.
Değil mi? Diğer Çin motorlarını da kullandım.
Tamam, tamam, tamam.
Diğer motorlarla kıyaslama yapma şansımız zaten yok. Motorun performansı, hafifliği, bir de kullanım olarak çok fark ediyor.
Ha şu.
Az önceki babama sorduğunuz gibi hani otu ister yukarıdan biç, ister aşağıdan biç.
Stil parçalıyor diyorsun.
Yani stilde fark eden bir şey yok yani. Değil mi?
Stilin de yağsını kullanmayı unutmayın.
Ha kendi yağını
Orijinal, orijinal
Evet, onu da
mı orijin?
kendi yağsını öbür yağı kullandığın zaman motor çalışmıyor sabahtan.
özellikle yani
Çok
Bıraktığın zaman çalışmıyor. Orijinal kendi yağsını kullanacaksın.
ya fiyat olarak motor da biraz daha farklı olabilir. Aldığın stilin kendi yağısı da farklı olabilir. Ya çok fark ediyor. Mesela stilin kendi yağısı 180-200 lira. Diğer farklı markaların yağısı 30 liraya da var, 40 liraya da var, 50 liraya da 60 liraya da var.
yağları 50-60 lira belki.
Yani gerçekten performans almak istiyorsanız Stihl marka yağ da motorda Stihl olması gerekiyor.
Hayır. Hayır. Yarısı buradan gidecek,
Anladım.
Ya gerisi çok önemli değil.
yarısı aşağıda otogardan
Ne bileyim öyle bizim burada fındık tarımıyla fındık ile uğraştığımız için ufak tefek dalları küçük ışıkları falan koparıp gidiyor.
Evet. 27 kişi. İkisi fino verirse, ikisi fino verme ihtimali var. Fino verirse 25, vermezse 27.
Ne ben ağaç budama yapıyorum yani.
Yani bir nevi.
Bir nevi öyle yapıyorum yani.
Ben o zaman
Kısmet olmadı. Kısmet olursa video da çekeyim. Bilmiyorum meşe ağaçlarını falan buluyorsun yani.
Şak diye basınlar
Tamam.
Fark etmiyor.
Sen videoları bize ulaştırırsın artık.
olmasınlar.
Evet sevgili dostlar, diksiyondan da anladığınız gibi abimiz beden eğitimi mezunu, aynı zamanda veterinerlik okuyor.
Kısmet olursa inşallah.
Peki fındık tarımı ile ilgili ne düşünüyorsun? Bu fındığın geleceği ne olur? Gençler böyle senin gibi sahip çıkar mı? Ya da nedir? Ne kısaca bununla da fikrini alırsam sevinirim.
İnşallah çıkar ama şu anda zor.
Zor yani. Önceki senelere göre kıyaslama yaptığımız zaman şu anda ben kimi görsem diyor ki ya fındık çok güzel para ediyor. Hayır kardeşim, etmiyor. Etmiyor yani. Geçen sene 1 kilo fındığın parasıyla 5 litre mazot alabilirken şu anda 1 kilo fındığın parasıyla 2 litre anca alabiliyorsun.
Alım gücün değil mi?
Ya sorsan vatandaşı diyor ki ya güzel para verdi. Hakkı bu değil.
Kaldı ki serbest piyasada şu an
Ben motora bu kadar, evet, motora bu kadar para veriyorsan fındık altını temizlemek için fındığın hakkı o değil.
Otogarda geçtik.
kesinlikle.
8.30'da, bunlar 8'de çıkacaklar.
Bence o değil yani.
Evet,
Yani biraz daha bilinçli tarım yapmak gerekiyor ama ne bileyim
8.30'da buradan çıkacağız. İşte Allah Allah 9'da otogarda olacağız. Görev tamamlanmış olacak.
fındığa verilen fiyat ne kadar artarsa almış olduğun fındığın kalitesi de o kadar artacağını düşünüyorum ben.
kesinlikle.
Haber ver. Şeyde de
Abicim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok
Çok
otogarın
sağ olasın.
sağ olun.
önünde aşağıda müsait bir yerde.
Evet. Durumları paylaştık. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.
Dursun ayakta beklemesinler de.